Herkese merhaba, ben İrem. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir kendin yap videosu çekiyorum. Çok basit bir fikirden, evinizde bulabileceğiniz malzemelerden yine yapılacak bir video bu. Aslında bu tarz projelere meraklıysanız birkaç malzemeniz olduğu zaman evde arka arkaya birçok şey yapabilirsiniz. Bugün yapacağım şey de evde hepimizin bir sürü teneke kutuları birikiyor, boş kutuları birikiyor. Özellikle çocuğunuzun, bebeğinizin mama yediği bir dönemdeyseniz bir sürü tenekeden mama kutuları birikir. Ben yulaf yiyorum biliyorsunuz, yulafta çok fazla teneke kutu birikiyor. Ve tabii ki bütün evlerde eminim ki içilen Türk kahvesi. Türk kahvesini de genelde ben bu kutularda alıyorum ve bunlar da sürekli boş bir şekilde çöpe atıyorum, kullanamıyorum, ziyan ediyorum bir şekilde. Ee, ve bunlardan bir fikir geldi aklıma. Yine çok basit malzemelerle herkesin yapabileceği bir şey. Halat kullanacağız. Nal burada. Biz mahalledeki nal, nal buradan aldım ben bunu. Bu boyda bir halat kullanacağım. Şeffaf silikon kullanacağım. Makasım var. Bir tane mandala ihtiyaç duyuyorum. Bu yani gerek de duymayabilirsiniz. Biraz sonra göreceksiniz. Ee, ben silikon tabancası kullanmıyorum. Soğuk silikon benim işimi görüyor. Ee, bu daha pratik geliyor açıkçası bana. Ee, ama silikon tabancasıyla da yapabilirsiniz ya da farklı bir yapıştırıcı, tutkal gibi bir şeyle de yapabilirsiniz. Şimdi bu teneke kutuyu bu halatla saracağım. Şimdi başlıyorum. Sonrasında ne olacağını göreceksiniz. Önce bir bunun ucunu düzgün bir şekilde keseyim ki düzgün yapıştırabilelim. Her yerine yapıştırıcı silikon sürmenize gerek yok. Sadece belli yerlerine, özellikle böyle başlayacağınız kısma sürmeniz yeterli. Şunun havasını dışarıya atayım. Evet. Birazcık silikon sürerek başlıyorum. Şöyle öncelikle ilk süreceğiniz kısmına birazcık yayarsanız sonrasında devamı gelecektir. Yavaş yavaş süre süre ilerleyeceğiz. Bir yerinden başlayın. Neresini istiyorsanız şöyle sizin görebileceğiniz şekilde yapayım. Şöyle şuradan başladım. Birazcık elinizi burada basılı tutun. Dış kısmına en yakın gelecek şekilde sarmaya başlıyorum. Burada hala parmağımı bakın basılı tutmaya devam ediyorum. Güzelce germeye çalışın. Sonra da böyle aşağı doğru kayacağız. Ve tamamını yukarı doğru ite ite, çünkü burada hiç boşluk bırakmadan sıkı sıkı saracağız. Doldukça, tamam artık yerim kalmadı dedikçe, silikona ihtiyaç duydukça şu kısımlarından sürmeye devam edebilirsiniz. Ben şimdi bunun tamamını silikon sürerek ve halatı bu teneke kutunun etrafında döndürerek e, kaplayacağım bütün bu alanı. Hazır olduğunda görüşürüz.
Şimdi en sonuncusuna geldik artık. Ve de artık en ucuna, son kısma bolca silikon sürüyorum. Eğer ki sıcak silikonla yaparsanız burada işiniz kolay. Çünkü zaten sıcak silikon anında tutuyor. Ama benim gibi soğuk silikonla yapıyorsanız ya da farklı bir yapıştırıcıyla birazcık şöyle elinizi bastırarak tutmanız gerekiyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Hazır kutumuz. Bunu dediğim gibi kahve kutusunu kaplamak için yapmıştım. Burada şu gördüğünüz yulaf kutusunu kapladığım bir kabım var. Bunu ne için kullanabiliriz? Şu yanımda gördüğünüz çiçekleri doğru boya getirip bunun içine yerleştirip evinizin girişinde kullanabilirsiniz. Antrenizde güzel bu dokularda, bu tonlarda bir masa kuruyorsanız sofranızın ortasına çiçek olarak koyabilirsiniz. Gerçekten dediğim gibi yani sıfır liralık bir malzemeyle çok hoş bir dekor çıkmış oluyor ortaya. Bu kahve kabına mesela ne koyabiliriz? Mutfağınızda kullanabilirsiniz. Mutfağınızdaki araç gereçleri şöyle içine doldurabilirsiniz şu şekilde. Ya da böyle makyaj fırçalarınızı, şimdi koymayayım bir daha bunu. Makyaj fırçalarınızı koyabilirsiniz. Açıkçası bu videolarda ben hep şöyle düşünüyorum. Aslında bunlar ulaşılamayacak şeyler değil. Etrafta satılan şeyler. Alabilirsiniz tabii ki. Uygun fiyatlı bulabilirsiniz ama bir şeyleri kendiniz yaptığınız zaman hem onu evinizde kullanmak, bakıp seyretmek hoşunuza gidiyor. Hem de gerçekten özellikle bugünlerde kafamız o kadar karışık ki e, aklımız belki daha çok haberlerde, e, beyninizi meşgul eden başka başka bir sürü şey var ya da içimizi karartan. Ama böyle bir şeyle uğraştığınız zaman az önceki üç beş dakikada sadece o ipi döndürmeye odaklandım. Hakikaten aklınız başka bir şeyi düşünmez oluyor ve ona odaklandığınız için de kafanız ciddi anlamda dağılıyor. O yüzden bir şeylerden özellikle uzaklaşmak istiyorsanız bu tarz projeler e, bence çok rahatlatıyor ve kesinlikle ben bunları terapi olarak görüyorum. Pinterest'e girin, böyle bir dolu proje var. E, bundan da yararlanabilirsiniz, bunu da yapabilirsiniz. Yaparsanız lütfen benimle paylaşın. Çünkü e, burada bahsettiğimiz bir şeylerin e, sizin bir şekilde hayatınıza dokunuyor olması beni gerçekten çok mutlu ediyor. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.